Hepinize selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bu makineyi üç hafta ne oldu herhalde getireli. Ve e, altı günlüğüne bir makinenin içinde e, bekletmiştim yumurtaları. Makinemiz geldikten sonra ayın yirmi üçünde geldiydi zannedersem. Ve altı günde orada bekletmiştim. Ayın on sekizinde koymuştum yumurtaları. altı günden sonra canlandıktan sonra bu makinenin içine yerleştirdiydim. Ee, Kayzer kuluçka makinesine Allah bin bir razı olsun. Ananızın az sütü gibi helal olsun. Aldığınız para. Özellikle bunu dile geçirmek istiyorum. Çok süper, mükemmel ötesi bir makine yaptığınızı dile getirmek istiyorum sevgili kardeşlerim. Makinemizdeki e, bazı özellikleri anlatacağım size. Sonuç çok güzel. Sonucumuzda bir çıkıntı yok. Kapağını açtım. Şu şekilde döndürdüm. Emniyeti var. Açtım. Bunu bir ilk önce açamadıydım. Asıl asıl zor oğlan söyledi. Şu şekilde açtım. Makinemizi açtık güzel kardeşlerim. Şu yumurtalar beş altı gün sonra çıkacak. Şurada koyduğum bazı yumurtalar var. Onlar da günü gele, gelince çıkacak. Bu makinedeki en güzel özelliği söyleyeceğim güzel kardeşlerim size. Şu kabloları görüyorsunuz. Bu kablolar beş tane kablo var ve e, taktıktan sonra otomatik olaraktan aynı şekilde döndürüm yapıyor. Şu aradaki boşlukta ben çıkım aldım kardeşlerim. Onları da göstereceğim. Fişini çıkarttıktan sonra düz, düz sabit şekle geliyor. Hemen makinemizi kapatalım. İçini soğutmayalım. Derecesini düşürmeyelim. O e, bölgedeki şimdi şunu alalım güzel kardeşlerim. Biliyorsunuz bu Kayzer'in her bir yoluna birer motor takmışlar güzel kardeşlerim. Her bir yoluna birer motor takmışlar. Ve e, motorun fişini çıkarttıktan sonra sabit kalıyor. Ben e, dün yumurtaları aslında çıkım videosu da göstereceğim size de. Şimdi şunun üzerindeki e, yumurta sayısını öncelikle bir sayalım. E, bir sırada iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı kere dokuz. E, bu şekilde bir yumurta var. E, ben bunlardan tam elli elli iki tane sağlam çıkım aldım. <clears throat> Onları da göstereceğim size. Öncelikle şunları bir anlatayım. Bu sepet şu makinenin olduğu yere, bunlar kilitli bir sistem. Şurada tırnaklar da var görüyorsunuz. Bunu yumurtaları günü geldikten sonra bir gün sonra çatlamaya başladıktan sonra elimle çekemeyeceğim. Tek telefonla tuttuğum için. Bunu kapattıktan sonra yumurtaları içine koydum güzel şekilde. Bu kablosu tabi bunda yok. O fişi çıkarttıktan sonra dönüm olay olmadığı için bunu içinde beklettim.
Dün e, akşamüstüydü herhalde zannedersem çıkımlar başladıydı. Ve çıkım yaptığım, önce cüllülerde göstereyim size. Ona nasıl bir yer yaptım. Bir gün şu makinenin içinde kalıyor. Çıkım yaptığım için. Derecesini, sıcaklığını sabitlemek için sadece bir gün bıraktım onun içinde. Ve akşamüstü şurada hazırladığım yeri aldım. Sandviç panelden ön tarafında bir tane pencere kapısı. Bunu yerleştirdim buraya. Üstüne de köpükler koydum. Bu köpükler açılır. Şuradaki içerinin sıcaklık derecesi üç gün boyunca otuz beş derecede bırakacağım onu. on dört derece nem var. Ve civcivlerim gerçekten mükemmel şekilde sağlıklı. Şimdi aç, açtığım için e, biraz ürkebilirler ama içinin sıcaklığı güzel olduğu için hiçbir şekilde toplamayı. İki tane yüzlük lamba taktım içine. bir metrekareye bir metrekare altına tel taktım. Ve civcivlerimin suyunu verdim. Yemini de verdim. Çok sağlıklı bir şekilde de şu anda güzel kardeşlerimiz. elli altı tane yumurtadan e, elli iki tanesinin çıkımını aldım. Onu söyleyeyim. dört tane şeyimde iki tanesini geç kaldım çatlatmadığı için otomatikmen onları çatlatmış olsaydım kesinlikle onları da canlı çıkaracaktım. Çünkü gelişimini göstermişler ama ne yazık ki işimizin yoğunluğundan dolayı iki tanesini şey yaptık. Normalde yüzde doksan sekiz çıkım aldım. Şimdi makinemize geri dönelim. Dediğim gibi şu sistem çok güzel güzel kardeşlerim. Bu ördek için, tavuk için viyollar. Ben ayrıyeten bir de kaz için aldım viyol. Bunlar da motorlu bu şekilde. beş tanesini makine içinde getiriyorlar. Ekstra ben beş tane de kaz viyolu aldım. Bu viyollar burada şu anda. İçindeki viyollar da orada. Güzel kardeşlerim, makinemiz gerçekten mükemmel bir çıkım aldı. Yakında Allah izin verirse e, Kayzer kuluçka makinesinden kaz yumurtalar var. Ördekleri cumukanın içine ayırdıydım. E, kazların da çıkımı sağlandıktan sonra makinenin tamamen garantili yüzde yüz çıkımını göreceğim. Tavuk yumurtasından yüzde doksan sekiz çıkım aldım. Döllü yumurtadan. Bu büyük bir mükemmel başarı. Kayzer firmasına ayrıyeten tekrar teşekkür ediyorum. Ve e, benim makinede kusur bulamadım. Bir tek kusur bulduydum. Bakın şu hortumu görüyorsunuz değil mi? Şu hortum altta aşağı tarafta hafiften seviyesinden aşağıda olduğu için oradan buhar suyu, orada su birikiyordu. Onu da kaldırıverdim. Kaldırıverdim. Direktmen o nem olayını da bitirdim. İstersen boruyu kesebilirdim ama arkadaşlar boruyu ona göre ayarlamışlar. Fazlasını vermişler. Ben kesmek istemedim. Direkt yukarı şuraya asıverdim. Ve mükemmel bir şekilde makinemiz çalışıyor. Ve hiç de pişman değilim. Bu makineyi aldığıma çok yüksek derecede de çıkım aldım. Kayzer kuluçka makinesinin en önemli özelliklerinden biri Ee, şimdi bu gelişim, çıkım, e, e, çıkım ve gelişim olayı var diye iki makine vardı. Bunda hiç ihtiyaç yok. Çünkü koyduğunuz bir yolda yumurtaya e, standart doldurduğunuz için aynı günde hepsi çıkıyor biliyorsunuz. Otomatikman fişini çıkarıverip de demek ki gösterdiğim kutunun içine doldurdum mu koyduktan sonra orada çıkımlarımı çok güzel bir şekilde aldım. Ve bu makineden çok memnunum. Emin olun çok aşırı derecede memnun oldum. Elime bir sürü makineler geçti, bir sürü hatalarını gördüm. Şu anda bu makinede hiçbir hata görmedim. Bayağı tecrübe edindim. Çok yumurta telef ettim. Allah'ın izniyle beni izleyen aboneleri kardeşlerim, eğer bu işle uğraşıyorsanız bu makineden şaşmayın. Ben çıkımlarımı aldım. Bu makinenin tanıtımını da yaparken hiçbir menfaatim olmadığını da bilin. Sadece benim abonelerime, beni izleyen kardeşlerime bir fayda sağlayabilmek için garantili bir makine tercih ediyorsanız, aha Kayzer, Kayseri yapımı bir kuluçka makinesi. Bu makine üç yüz on beş tavuk, yüz seksen gaz yumurtası alan bir kuluçka makinesi. üç bin liraya aldıydım o zaman. Şu anda fiyatlarının ne olduğunu bilmiyorum ama hiçbir zaman pişman olmayacaksınız. Allah'a emanet olun.